Yeni bir Free Fire videosundan herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Bugünkü içeriğimizde ise biliyorsunuz yakın zamanda A K kırk yedi Oteli yedi artı üçünü aldık. Ve ben de dedim ki ne, neden geçmişten günümüze A K kırk yedileri kronolojik bir sırada sıralamıyoruz? Arkadaşlar bugünkü videomuz içerisinde tüm A K kırk yedileri kronolojik şekilde sıralayacağız. Aynı şekilde sizler de hesabınızda kaç tane A K kırk yedi deseni varsa eğer yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Benim hesabımda bulunan A K kırk yedi deseni toplamında yirmi iki adet ve yine ben bugünkü video içerisinde ise sizde olan ve olmayanlarla beraber tüm A K kırk yedi desenlerini tek bir video içerisinde elimden geldiğince, dilimin döndüğünce sizlere göstermeye ve anlatmaya çalışacağım. Ama onun öncesinde ise küçük bir reklam arasına giriyoruz.
Free Fire'da uygun fiyata elmas alabileceğiniz yeni bir platform Hesap nokta com nokta tr yüz yirmi beş ila iki bin yedi yüz elli elmas arasından dilediğinizi satın alıyorsunuz. Size verilen kodu ise G G Toyup'taki T R E P sitesine girerekten gönül rahatlığıyla da alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Link açıklama ve yorumlar kısmında.
Evet arkadaşlar, ilk olarak tabii ki ateşli ejderha olacak. Hasarı iki, ateş bir özelliğini olan ilk ölüm anonslu ve oyunun ilk A K kırk yedi desenlerinden bir tanesi, değerli bir desendir. Yine onun haricinde ise arkadaşlar su balonu diye yine bu şekilde ikinci bir A K desenimiz gelmiş. Şarjör kapasitesini iki, hasar ise bir artıran bir desene sahipti o zaman. Evet, onun haricinde ise yine kartal gözü olarak ateş oranı ikili ölüm anonsuz bir A K kırk yedimiz var. Yine oyun içerisinde en değerli A K kırk yedilerden bir tanesi. Yine ise arkadaşlar altın A K kırk yedi. Arkadaşlar bu altın A K kırk yedi ise zamanında açmış olduğunuz aylık üyelikle beraber sadece sizlere otuz günlük desen olarak veriliyordu. Hiçbir hesapta olmayan ama zamanda alıp da kullanmış olanlar kesinlikle vardır. Evet, onun haricinde ise yine yakın zamanda almış olduğumuz Otele yedi artı üç A K'miz de burada hasar iki, isabeti bir arttırıyor. Belli ki o zamanlarda A K için hasar bayağı önemli. Yine onun haricinde ise yine iki artı beş olan ateş oranı iki, şarjör bir kapasitesi var. Yine bu da bizde mevcut arkadaşlar, kırmızı olan A K'miz. Yine bu kırmızı A K ile beraber yine arkadaşlar içerisinde bu şekilde bir mavi A K'miz. Mesafeyi iki, hasarı bir artıran, otelliye bir artı üç veya iki artı dört olması lazım. Ve yine son olaraktan da otellilerden bir artı üç, doldurma hızını iki, hasarı bir artıran bir desenimiz olacak. Arkadaşlar yine geçmişten günümüze kronolojik şekilde sıralıyoruz biz bunları. Yine oyunun ücretsiz şekilde verdiği şarjör iki olan da bir silahımız mevcut. Kesinlikle bu otele değildir. Bunu otele ile karıştırmayın. Bir görev için gelmişti.
Evet, şuraya bakacak olursak eğer yine içerisinde hasar iki, mesafeyi bir artıran kızıl ateş var. Evet, şöyle yine kronolojik şekilde gidecek olursak eğer arkadaşlar, bundan sonra gelmiş olan yine oyun içerisinde en değerli olan balkabağı ateşi. Yine ise arkadaşlar isabeti iki, ateş oranı bir arttıran bir desene sahipti. Yine onun haricindeki diğer A K'lerimize de bakacak olursak eğer yine bu şekilde hasar iki doldurma hızını bir veren avcı A K'miz yine mevcut. Ölüm anonslu bir A K. Yine onun haricinde ise arkadaşlar yine bu şekilde Roma İmparatoru diye hasar ikili bir A K'miz mevcut. Gerçekten artık bu silah desenleri gelmiyor. Hiçbir etkinliğe gelmiyor. Yine ise Kış Diyarı diye hasar iki isabet bir olan A K'miz yine mevcut. Yanlış hatırlamıyorsam eğer iki bin on dokuz senesinde gelmiş olan bir A K kırk yedi deseniydi. Evet, yine ise Sevgililer Günü isabet iki hasarı bir artıran bir desen. Bak farkında mısınız bilmiyorum ama ölüm anonslu olarak A K kırk yedi ateşiyle balkabağı haricinde iyi bir desen gelmiyor. Yine ise arkadaşlar bu şekilde bir A K'miz var. Kesinlikle bu A K'nin nasıl bir etkinliğe geldiğini bilmiyorum. Zaten özelliği de olmayan bir silah. Evet, yine onun haricinde ise bu şekilde ateş oranı bir doldurma hızını bir artıran şehir öfkesi diye bir A K kırk yedi desenimiz var. Yine ise arkadaşlar bu şekilde yine zırh delmesini bir ateş oranını bir arttıran, bence desen olaraktan da görüntü olaraktan da gayet güzel olan bir silah. Ve günümüze geldiğimizde Mavi Alev Drakula iki bin yirmi senesinde gelmiş olan hasar iki, ateş oranı iki şeklinde gelmiş olan bir Evo A K kırk yedimiz oyunun ilk Evo silahlarından bir tanesi. Yine bununla beraber ise arkadaşlar Kobra ile beraber gelmiş olan mesafe bir hasar bir veren bir Kobra A K kırk yedimiz de geldi. Ve tam bundan sonrası önemli. Yine ise sezon yirmi B R maçında verilmiş olan A K kırk yedi Mako'muz da bu şekildeydi. Ve yine arkadaşlar bu şekilde Solis diye bir A K kırk yedimiz var. Yine desen olaraktan da fena değil. Özellik konusunda da berbat bir özelliğe sahip. Yine Ramazan ayında gelmiş olan mesafeyi bir hasarı bir artıran bu şekilde bir A K kırk yedi desenimiz yine oyun içerisine geldi. Evet, bunun haricinde ise arkadaşlar yine bu şekilde hasar iki zırh delmeyi bir veren yüksek ses dalgası gelmişti. Gerçekten hasar odaklı çok iyi bir A K kırk yedi idi ama A K kırk yedide ateş oranı her zaman daha iyi. Yine ise arkadaşlar bu magmayı da biliyorsunuz, magma alevini silahınızı üst seviyeye kadar, ustaya kadar yükselttiğinizde alabildiğiniz desen. Yine pigment sıçrayışı olaraktan da isabeti bir ateş oranı iki artıran bir silah deseni geldi. Evo A K'den sonra gerçekten güçlü silah desenleri gelmeye başladı.
Evet, yine onun haricinde altın A K var. Yine ekip çatışmasında verilmiş olan ateş oranında bir artırıp şarjör kapasitesini bir artıran bir A K deseniydi. Yine ise yakın zamanda gelmiş olan boya pestle beraber Trap A K'si de burada. İsabeti iki artırıyordu. Şarjör kapasitesini bir artıran bir desene sahipti. Yine zombi atakla beraber bu şekilde, yani zombi saldırısıyla beraber bu şekilde bir A K'miz geldi. Zaten bunu alanlar kesinlikle almıştır. Yine onun haricinde Paradoks kitabıyla gelmiş olan ateş oranı iki zırh delme bir veren A K kırk yedi desenimiz de yine mevcut. Gerçekten de oldukça güzel bir A K kırk yedi görüntüsüydü. Evet, yine onun haricinde arkadaşlar bu şekilde Claudio içinde gelmiş olan A K kırk yedilerimiz vardı. Gerçekten Claudio içinde güzel A K kırk yedi gelmişti. Yine dijital atılganda yine isabet iki veren ve sonralardan da değeri hiçbir şekilde bilinmemiş olan A K kırk yedi desenleri. Evet, onun haricinde ise yine Bay Paypas'ın isabeti bir artıran bir A K'si var. Zaten bunu da arkadaşlar birçoğumuz kesinlikle almıştır. Yine dijital kablaj diye oyunun en eski ama en eski A K'lerinden bir tanesi ateş oranını bire sahipti. Evet, yine onun haricinde biz oyunculara ücretsiz şekilde vermiş olan Kızıl Samuray var. Ateş oranı düşüren berbat bir silah deseni. Gerçekten bu silah desenini kuşanıyorsanız eğer kesinlikle kuşanmanızı tavsiye etmem. Evet arkadaşlar, bu da geçmişten günümüze A K kırk yedilerin kronolojik sıralamasıydı. Evet, farkındayım, birkaç tanesinin sıralamasında farklılık oldu ama üç aşağı beş yukarı bu şekilde bir sıralamayla A K kırk yediler günümüze kadar geldi. Peki bu göstermiş olduğum A K kırk yedi desenleri içerisinde sizde kaç tanesi mevcut? Yine bunu da ise yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Evet, bir videomuzun daha burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük ama büyüme potansiyeli gösteren kanalıma da destek vermek istiyorsanız iki saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın.